Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler diliyorum. WhatsApp'ta bir sürü kişi gönderdi bu mesajı ve bu konuyla ilgili video yapmamı istediler. Ben de hızlıca acilen bir video yapma ihtiyacı duydum. Bu gecenin Kadir Gecesi olma olasılığı yüksek şeklinde bir yazı metni geldi. Kaynak olarak da İmam Şarani Hazretleri 30 sene Ramazan ayının giriş günlerine göre tespit edip Kadir Gecesi'ni ihya etmişlerdir. İmam-ı Şarani Hazretlerine göre Kadir Gecesi şu şekildedir. Pazar günü girerse 28'i 29'a bağlayan gecedir. Pazartesi günü girerse 20'yi 21'e bağlayan gecedir. Salı günü girerse 26'yı 27'ye bağlayan gece. Çarşamba günü girerse 18'i 19'a bağlayan gecedir. Perşembe günü girerse 24'ü 25'e bağlayan gecedir. Cuma günü girerse 16'yı 17'ye bağlayan gecedir. Cumartesi günü girerse 22'yi 23'e bağlayan gecedir. İmam Şarani Hazretleri bu usul ile 30 sene Kadir Gecesi'ni bulup ihya etmişlerdir. Birçok evliya bu usul ile Kadir Gecesi'ni bulmuşlardır. Bu tespite göre 2020 Kadir Gecesi bu sene Ramazan'ın 16'yı 17'ye bağlayan gece, yani 9 Mayıs'ı 10 Mayıs'a bağlayan gece olabilir. Bu geceyi iyi değerlendirmekte fayda var diye arkadaşlar ben bunu paylaşmak ihtiyacında duydum. Gerçi büyüklerin bir sözü vardır. Her geceyi Kadir bilin, her geleni de Hızır bilin şeklinde. Aslında her gece isteyen kişi için Kadir Gecesi de olabilir. Tabii ki Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın içinde olduğu çok kesin bir delil. Bunu kimse inkar edemez. O gece gerçekten Allah katında çok yüce bir gecedir. 1000 aydan daha hayırlı. Yani Ramazan'ın içinde orası kesin, fakat hangi gece olduğu konusunda da alimler ihtilafa düşmüşler. Fakat İmam Şarani Hazretleri de böyle bir yol izlemiş Kadir Gecesi'ni bulmak için ve bu verileri sizlerle paylaştım ben de. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Rabbim hepimizden razı olsun. Eğer Kadir Gecesi ise de yapılan tüm dualarımız gerçekten kabul olsun inşallah. Herkesin duası kabul olsun. Rabbim hepimize yardım etsin. Bu gecenin hürmetine bütün belaları da ortadan kaldırsın inşallah. Üzerimizde bulunan malum belayı da bir an önce Rabbim bertaraf etsin diye dua ediyorum. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız arkadaşlar bütün arkadaşlarınıza yollayın WhatsApp'tan. Bu videonun linkini yollayın, hem bana destek olmuş olursunuz hem de sevaba girersiniz. Çünkü İmam Şarani Hazretleri bu gece olabilir diyor. Yani Kadir Gecesi sahur ezanıyla da bitmiyor aslında. Sahurdan sonraki seher vakti de çok önemli. O yüzden bu videoyu paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar.